Yüksek bir voltajla sana şarj gelsin. Tamamen başından girip ayaklarına kadar ısıtsın seni. Böyle sırtın böyle kanatlanmış gibi yükselsin. Ellerine ışık gelsin. Vücuduna enerji gelsin. Bedeninde hangi noktalarda sıkıntı varsa, daralma varsa oranı şarjla aydınlatalım. Ora tamamen aydınlasın. Ora tamamen nurlansın. Orana tamamen ışıklansın. Bilinçaltında olan sıkıntılar ne varsa hepsi yok olsun gitsin. Bilinçaltında seni yaralayan ne varsa hepsi yok olsun gitsin. Seni üzen, buyur. Maşallah. Evet. Açmak istiyorsun aç. Görüntüden çıkmamak istiyorsansa çıkma. Nasıl? Hı hı. Maşallah. Çok güzel. Çünkü o melektir. Sana yardıma geldi. Arınacaksın, yükseleceksin, çok yüksek mertebelere çıkacaksın. Onlar sana yardımcı olacak. Şimdi ben sana görevli verdim. Seni korusunlar. Ben senin yanında olmasam da nefesim senin yanında olsun. Ruhum senin yanında olsun, seni temizlesin. Bundan sonra ikinci bir seansımız var. Seans kapatarak yapacağız. Telefonda sen dinleyeceksin. Tamam mı? Ben sana enerji yükleyeceğim. Çünkü senin yanında melekler var. Onlar sen videoya bakarken seni şarjla içinden çıkarmaya çalışacaklar. Video bittikten sonra yaz ki bana nasıl oldum. Ondan sonra ben seni arayacağım. Daha derin detaylarına gireceğiz. Aynen kapatıyorum. Videomu atıyorum. Videomu son sesle, yüksek sesle evde kurup dikkatle bakıyorsun. Hiçbir şeyde ayrılmıyorsun video zamanı. Sadece bak oraya. Sonra bana yazacağım ki nasıl oldum diye. Tamam, bekliyorum. Senden de ablam. Ondan sonra konuşalım. Merhaba arkadaşlar. Canlı yayını buradan açtım. Çünkü ağır bir seanstaydım. İstedim seansı baştan ayağa dinleyesiz. Maalesef baştan kayda giremedim. Hem de seans yaptığım kişi sesini duydurmak istemedim. Eğer sesini duydurarak seans yaptırmak isteyen varsa, o konuda sıkıntısı yoksa benimle iletişime geçsin. Ben seansı burada sesli olarak yapacağım. Şimdi bu danışanımızı seans yaparak içindeki bütün yediği büyü, musallat, negatifleri kusturacağım. Herkes iyi mi bu ara? Herkes iyi mi?
Şimdi bugün bakacağım dediğim arkadaşlara söz verdiğim şekilde dönüş yapıyorum. Allah'ın izniyle hiç kimseyi gözden kaçırmamak istiyorum. Acelesi olanlar acelem var diye yazsın. Ben birkaç gündür rahatsızdım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Bak görüyor musunuz? Her yerden abone oldukta hangi kanaldan size bildirim gelirse hemen geliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Asistandan randevu alın. Çünkü bana yazıyorsunuz. Geçen su falı yaptım. Yine aynı şekilde su falı yapalım mı? Bakımlarımı devam ettireceğim. Yetişebildiğim kadar. Sırada bekleyenlerim çok. Herkese de arayacağım diye söz veriyorum. İnşallah hepinize yetişeceğim. Hepinize. İnşallah. Yeter ki insanın sağlığı yerinde olsun arkadaşlar. Sağlık yerinde oldukta her şey güzel gidecek. Şimdi buradan kapatıyorum. Doğaüstü güçler sahip Medyum Mayer'dan açacağım. Sık sık iletişimde olalım. Dua edin, ben uzaklaşmayayım sizden. Çünkü hasta olunca buranı açamıyorum. Tamam mı arkadaşlar? Dualarınızı bekliyorum.